Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Reddball 4 oyununun oynuyoruz. Kaçıncı bölüm unuttum onu. Bu arada dükkandayım. Bazı sesler gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Yeni top kilidi falan açıldı demişti diğer bölüm. Domates oluyoruz. Bu ne lan? Bu topu açma. Bir saniye. Anlamadım. Şey, domates topu niye açılmıyor? Topu açmak için FDG'nin Twitter veya Facebook sayfasını ziyaret et. Senle mi uğraşacağım be? Ben başlarım direkt ya. Hiç onunla uğraşasım falan yok. O bu arada karanlık fabrikayı bitirmişiz. Nerede bitirdim? Bu bölüme kilidini açmak için bir altın madalya eksiğin var. He, tam yapmamız lazım bölümleri. 30, mesela bakın hepsi tüm altın gördüğünüz. O değil de buralarda da benim eksiklerim vardı. Mesela bakın buralarda falan hep eksiklerim var. Ben karanlık fabrikayı bu oyunun 37. bölüm mesela yapamamışım. O bölüme geçeyim. Aa evet, bu bölümü hatırladım. Bu bölüm çok zor abi. Tamamdır. Bu bölümü hatırlayanlar abone olsun. İzlediyseniz eğer. Tamamdır. Yeni top açıldı. Ha tamam, yeni top böyle açılıyormuş. Tamam, çıkabiliriz artık oyundan. Ha, şu şey çıksa, reklam şeyi. Çık. Yeni topumuz da açılmış. Ona da bir göz atalım. Domates topuydu. Domates topuna geçti. Aa, açılmadı. Ha, buymuş. Ama mesela bakın bu da açılmış. Hangisi olsam? Bir tur bununla ilerleyeyim. Diğer tur onunla ilerlerim o zaman. Hatta bununla ilerleyeyim ya. Üzüm. Üzüm topu. Ay savaşlarına geçtik. 46. bölümdeyiz. Ay savaşı. Dünya yuvarlak halde, çok güzel. Ama bu sefer Ay'a geçtiler. Dünyadan ayı yuvarlak yaptılar. Şimdi ayı kurtaracağız. Evet. Şimdi bunlar Jüpiter'e falan da gider. Ay savaşlarındayız. Şu anda aydayız. Ay. Ayı ele geçirdiler. Şimdi de ayı kurtarmamız lazım.
Oğlum bu arada hani uzaydayız ya. Yer çekim baksanıza. Ağırlık yapıyor. O buralarda portallar da varmış. Işınlanma. O çok güzel yapmışlar bu arada ha. Az bir şey ama. Onu da işte. Hay lan. Ne yaptım ben? Aya. Lan aya. Hayır. 3 hakkım kaldı. Ya gene aya olduk ya. Oğlum çok zor lan. Oy son anda. Son anda dondurdum. Hile. Hile yok. He, buraya gelecekmişim. Ben de mal gibi oradan dolanıyorum. O lazerler var. Checkpoint. Oğlum çok karışık lan. Okey. Bitirdik. Ay dur yavaş. Gel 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 gel. Lan gel lan. Sen gel, senin işini bitireyim. Gel kim kime çarpıyor gel. Gel kim kime çarpıyor. Aa bak geri gitti. Arkandan gelirim lan ben de yıldızları toplaya toplaya. Ana. Sen buraya geleceksin. Sen buraya geleceksin. Ya gene aya olduk ya. Ay bu ne? Ya abi bu ne? <laughs> Çok zor. Reklam izle, reklam izle, reklam izle. <laughs> Video çok kısa oldu. Neyse arkadaşlar. Video çok kısa oldu lan cidden. 3 tane bölüm oynadım. Şuradakini saymazsan 3 tane bölüm oynadım. Ay Savaşı'nda. Çok zor lan. Neyse arkadaşlar diğer bölüme kaldı maalesef, ne yapayım. Çok kısa oldu. Hadi bay bay o zaman. Valla nasıl yapayım bilmiyorum. İnternetim de yok. Dükkandayım. Evde de değilim. Evin internetine bağlanmıyor. Neyse hadi bay bay.